Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün nereye geldik biz? Aras'la birlikte sihir okuluna geldik. Sizi böyle bir etrafa dolaştırayım. Böyle çocuklar, Aras da var, Poyraz da var. Çocuklar böyle sihir okulunda boyalar yapıyorlar, eğleniyorlar.
Önce bu masaya gidelim.
Bakın Poyraz ve Aras şu an resimlerini yapıyorlar. Poyraz, Aras.
Kolay gelsin. Merhaba.
Güzel bir yer arkadaşlar burası. Ejderha da var. Bak bak Poyraz, ejderhaya bak bak. Ay, Harry Potter filminden uyarlanmış bir okul. Gerçekten çok güzel, çok beğendik. Sağ veriyor. Alabilirsin. Bak rengarenk. Bak.
Bitti mi seninki de? Çok güzel olmuş. Aferin sana. Sen mavi istemiştin. Yeşil istemiştin sen değil mi? Evet.
Poyraz, sen hangi renk istiyorsun?
Al bakalım, böyle böyle sar, tamam mı? Al. Bizimkinin onlara dikkat et. Kuru iskelet falan.
Aras asasını aldı ama
Çok güzel yapmışsın.
Aras ne kadar güzel bir asa var. Poyraz da bitirmiş arkadaşlar sanırım. Poyraz da pembe bir asa istedi. İkisi de sarıyorlar, yapıyorlar asalarını. Şimdi birazdan sihirli sihirli büyüler yapacaklar. Bakalım neler olacak.
Evet, arkadan evet. Şimdi hep beraber ışığı söndüreceğiz. Işık yanıyor. Işığa ne dememiz gerekiyor? Hep beraber. Asamızı havaya kaldıracağız. Hep beraber ışığa doğru Nox diyeceğiz, tamam mı? Tamam. Şimdi hep beraber asalarımızı havaya kaldıralım. bir, iki, üç deyince Nox diyeceğiz. bir, iki, üç, Nox. Aa, söndü. Allah Allah. Bir daha yakmaya çalışalım mı? Şimdi ne diyeceğiz?
Nox derken kapatıyoruz. Lumos diyeceğiz, açılacak. Hep beraber havaya kaldırın. Bir, iki, üç. Lumos. Allah Allah. Siz sihirbaz mı oldunuz yoksa? Bir de şunlara bakabilir miyiz? Şunlara bir bakalım. Şunlara bakalım. Bunları da çalıştırırsanız siz sihirbaz oldunuz artık. Tamam? İlk önce pervaneyi deneyelim mi? Pervaneyi. Tamam. Pervaneye ne diyeceğiz? Pardus Spordus. Tamam mı? Üç deyince kaldırın havaya hep beraber. Bir, iki, üç. Pardus Spordus. Çalışıyor. Serinlediniz mi? Tamam, şimdi bir de lambaya bakalım. Bu lambayı yakabileceğiz mi? Ne diyoruz? Lambaya Lumos. Lumos diyebilir miyiz? Çok güçlü. Bir, iki, üç.
Ayaz geldi.
Şimdi ikisini de kapatmak için tam ortasına doğru Nox diyeceğiz, tamam mı? Bir, iki, üç. Gel burada. Çalışıyor.
Poyraz, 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 Poyraz bana bak. Abinin yanında dur.
Üç deyince hep beraber hokus pokus yapmak istiyoruz. Tamam? Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın.